En yatkın olduğu hibrit ordusunu ben arkadaşlar sizlere hem anlatacağım hem beraber saldırılar yapacağız. Arkadaşlar hibrit saldırısında benim hibrit videolarımı izleyenler bilir. İlk önce klan kalesidir. Tabii diğer belediye binası 11'den sonra ilk hedefimiz şifa attım valla. Vallahi şifamı çok beğendim.
Boom headshot!
Oğlum. Özelliği verdik. Merhaba arkadaşlar, ben Mudanya Gaming kanalından Furkan. Sizlerle yepyeni harika mı harika bir Clash of Clans videosuyla beraberiz arkadaşlar. Sizinle bugün 5 hesap 1 ordu serisine başlamak istiyordum. Ta ki ana köyümde Furkan in City'de hero'ları, kahramanları yatırdım arkadaşlar. Biliyorsunuz lig haricinde diğer videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. İzlemeyenlere de arkadaşlar önceki videolarımı izlemenizi tavsiye ederim. Harika, en son videom Cehennem Ejderhası'nı paylaştım. Harika, muhteşem bir saldırı oldu arkadaşlar. Muhtemelen siz bunu izlerken ben GOVP ordusunu atmış olacağım. Golem süper büyücü ordusunu atmış olacağım arkadaşlar. Şimdi biz bu serimizde neyi başlatıyoruz? Arkadaşlar biz bu serimizde 5 köyden klan savaşı yapacağız. Ve tek bir ordu kullanacağız. Ve benim en çok kullanmaktan zevk aldığım, elimin en yatkın olduğu hibrit ordusunu ben arkadaşlar sizlere hem anlatacağım hem beraber saldırılar yapacağız. Her köyden birer saldırı, belediye binası 10'dan başlayarak 13'e kadar yapacağız arkadaşlar. Yakında size çok güzel içerikler çıkartacağım. Kanalda biraz Clash of Clans videolarını çok istemişsiniz arkadaşlar. Biraz ara vermek zorunda kaldım çünkü biliyorsunuz Brawl Stars yayınlarımız başladı. Canlı yayınlarımız başladı. Her gün arkadaşlar Brawl Stars canlı yayınında farklı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Farklı içerikler üretmeye çalışıyoruz sizler için. Turnuvalar, çekilişler, abone maçları, hesapları kasmamız gerekiyor, kupalar kasmamız gerekiyor, kutu açılımları, onların videoları, render'ı, edit ederken arkadaşlar biraz Clash of Clans videosu çekmeye, yani Clash of Clans içerikleri üretmeye vaktim kalmadı. Aynı zamanda işten dolayı da biraz vakit ayıramadım. Hepinizden özür diliyorum ama bundan sonra arkadaşlar kesintisiz Clash of Clans videolarını izlemeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız Brawl Stars, Clash of Clans ya da herhangi bir oyun hiç fark etmez arkadaşlar. Benim Videolarımı, canlı yayınlarımızı izlemekten zevk alıyorsanız kanalıma hemen abone olun arkadaşlar. Bunu tavsiye ediyorum. Çünkü size taptaze harika içerikler sunmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ve bu videoya bir tane like atarak, bir de yorum bırakarak arkadaşlar benim kanalıma ve videoma, içeriğime, emeğime muhteşem, en güzel katkıyı yapmış olursunuz. Sizden tek ricam budur arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir ordu varsa onu da klan savaşlarında yapabiliriz. Her türlü orduyu kullanabilirim. Eğer ama tabii ki belediye binası 10'dan 10'una açık olması gerekiyor bu ordunun arkadaşlar. Neyse, lafı çok fazla uzatmayalım. Belediye binası 10'da hibrit savaşımızda hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, gözüme ben bu hesabı kestirdim. Şimdi bu hesapta hemen bir kalemimizi çıkartalım. Her zamanki gibi planımızı yapalım. İlk önce plan. Şimdi şurayı bebe ejderle alsam. Şurayı bebe ejderle alsam. Kraliçeyi buradan soksam. Klan kalesini düşürürüz. Bir. İkincisi Cehennem Kulesi'ni de düşürme gibi bir planım var. Tabi inşallah tutarsa. Tutmazsa da canımız sağ olsun. Ne yapalım canım? Hemen diğer köyden kurtarırız. Kraliçeyle şimdi ben bu alanı almayı düşünüyorum. Klan Kalesi'nin düşmesi lazım arkadaşlar. Hibrit saldırısında benim hibrit videolarımı izleyenler bilir. İlk önce Klan Kalesi'dir. Tabi diğer belediye binası 11'den sonra ilk hedefimiz Klan Kalesi ve Kartal Topu. İkisinden birisi ama Klan Kalesi kesinlikle alınması gerekiyor. Şimdi Klan Kalesi'ni buradan düşürdük. Barbar Kralı şuradan versem. Süper. Barbar Kral şu koridoru kapatır. Uçan kışlayı nasıl verebiliriz? Buradan versek uçan kışla şu koridoru kapatır. Hibriti açılan şu koridordan salarız. İnşallah muvaffak oluruz. Hadi bakalım. Ordumuzu tanıtalım hemen. 6 tane duvar kırıcı. Sanırım 3 tanesi yetebilir oraya. 2 tane bebek ejder iş yapar. Klan kalemiz dolu. Büyülerimiz var. Hadi bakalım. Saldır diyelim gitsin. Ne olacak ya? En kötü tek yıldıza kalır. Eğleniriz burada. Benimle yorumlarda dalga geçersiniz. Hep beraber gülüşür geçeriz değil mi arkadaşlar? Yani dünyanın sonu mu canım? Tek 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 kalan insan biz miyiz? Değiliz tabii ki. Evet, funnel güzel yapılıyor. Vallahi yapıldı. Helal olsun.
Şöyle 3 tane saldım. Açtım onu, açtı. Mükemmel. Allah gitme gitme gitme. Hemen öfkemizi attık. Öfkenin içinde barbarı alırız. Mükemmel gidiyoruz. Vallahi güzel gidiyoruz ha. Ejder geldi. Aha, kelle avcısı olmadı. Kelle avcısı olmaz. Şimdi arkadaşlar bir de yeni update geldi ya. Hani klan kalesine artı 2 seviye alınabiliyordu da. Bu şey için geçerli mi onu bilmiyorum şimdi. Çok da fazla. Eyvah, bu kraliçe bizi indirir mi acaba ya? Oh, özellik de gitmedi. Şuradan şöyle yapalım. Şuradan uçan kışlamızı bırakalım. Cehennem kuleleri inseydi fena olmazdı ama. Şimdi özellikle birlikte o cehennem kulelerini indiririz biz. Şöyle hibritimizi şöyle salıyoruz. İndir oğlum onu be. Şöyle çok güzelsin kraliçem. Harika. Allah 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 Allah, dev bomba çıktı. Dev bomba çıkmasın. Vallahi güzel gidiyoruz gibi duruyor ama. Ya arkadaşlar efsane bir ordu ya. Şöyle bir tane daha. Arkadaşlar bakın. Şifaları bomba kulelerine doğru kullanıyorum ki ordum hasar almasın. Güzel gidiyoruz ya. Yapalım. Barbar Kral'ın özelliğine basalım da süreden yemeyelim bari. Aa, D bomb. Allah'tan madenciler zarar görmedi. 90. Sağda solda bir şey kalmadı. 92. Gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. 95. 96. Ya bakın arkadaşlar, Max Belediye Binası 10 ya. Max Belediye Binası 10. Belediyesi binası 10. Evet. O da olur. O da güzel bir şey. Harika bir 3 yıldız aldık. Max Belediye Binası 10'dan. Max, yani ben yeni geçtim belediye binası 10, hatta kahramanlarımdan görebiliyorsunuz. 3 yıldızı attık, geçtik. Hemen belediye binası 11 hesabımla karşınıza geliyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki şanslı hesabımız 14. sıradaki maksimum bir belediye binası 11. Şimdi bunda şöyle bir plan düşündüm. Şurayı bebek ejderle kapatacağım. Şurayı bebek ejderle kapatacağım. Kraliçe ile şu alanı komple almaya çalışacağım. Barbar Kral ve Uçan Kışla kalacak. Barbar Kral ve Uçan Kışla'yı şöyle atacağım. Tabii önden Barbar Kral atacağım. Şimdi şurası kapalı. Şurası kapalı. Hibriti şöyle direkt belediye binasına doğru salmayı düşünüyorum. İnşallah başarılı oluruz. Bakalım. Planlarımız tutarsa başarılı oluruz. Evet, ordumuz tamam mı? Ordumuz tamam. Klan kalemiz dolu. Zehirimiz de var. Koruyucumuz yerde. Kahraman iksirine gerek var mı? Bence yok ya. Hadi bakalım. Saldır dedik, bu da gitti. Yani olursa olur. Olmazsa canımız sağ olsun. Ne yapalım arkadaşlar, değil mi yani? İlk saldırıda güzel bir 3 yıldız attık. Temizliği bekliyorum şu anda. Kraliçenin kaymaması için. Tamam. 4 tane gitti. Olur mu? Tamam. Ya Barbar Kral aslında bize sadece gıdıklar da ben işte ne olur ne olmaz garanti olsun dedim. Şimdi işte bunda kartal topu var. İşte bunda dikkat etmemiz lazım. Cehennemler max. Kartal topu var. Pekka mı? Gelsin baba. Oo. Vallahi kraliçenin özelliğini kaybettik. Neyse. Bu kraliçe gelirse hem dondurma hem öfke atmam gerekecek. Özellik gitti. Sürede geçiyor. Hadi be. Ya şu kraliçeyi indirse çok rahatlayacağım da. Süreden yedirecek bak. Tamam. Biraz geç kaldık. Hadi be kraliçe. Hadi be kraliçe. Orduyu kaydıracak galiba. Tamam. Şöyle büyük koruyucuyu attık.
Şöyle agresif bir şifa büyüsü. Normalde öfke büyüsü agresif atılır. Ben şifayı agresif atıyorum. İşte böyle de delikanlıyız. Şöyle koruyucuyu basalım artık ya. Yapacak bir şey yok. Hatta şunu bir kere dondurup bütün ordu merkezde harika bir şifa attım valla. Vallahi şifamı çok beğendim.
Boom headshot!
Vallahi efsane şifa attım. Şöyle Pekka'ya şey yapalım. Destek olsun. Vallahi süreden yemezsek galiba olacak ya. Ama galiba süreden yedik. Aynen süreden yedik. Ah, orada işte kartal topunu indireceğiz diye çok oyalandım. Çık D bomba, sen de çık. Çık D bomba çık. Şu orduya bakın ya. Milyon tane şey var. Madenci var. Bakar mısın? Sürede çok oyalandık. Ama neyse ben şimdi belediye binası 12'ye geçeyim. Ben ikinci saldırımı bu köy yapacağım. Her türlü fırlayacağım. Siz merak etmeyin. Siz hiç merak etmeyin. Ben bu köyü taktım kafaya. Neyse arkadaşlar, belediye binası 12 hesabıma geçeyim. Hemen geliyorum. Evet gencolar. Belediye binası 12 hesabımdayım. Güzel bir saldırı daha yapacağımıza inanıyorum. Bence güzel olacak. 10. sıraya dalacağım. En sevdiğim düzen. Bakın. Efsane bir 3 yıldız. Bence gelecek. Kraliçe ile dur ya, hatta şey yapalım. Şöyle yapalım. Kraliçe ile şu alanı alıyorsun. Barbar kral. Uçan kışla. Lan git. Bak. Uçan kışla. Şöyle temizliyorsun. Hibriti şöyle bir koyuyorsun abi. Ondan sonra otur izle köyün 3 yıldız olmasını. Bakmaya bile gerek yok. Sadece iki tane süper duvar kırıcı almış. Süper duvar kırıcı aslında gerek var mı? Neyse şuradaki duvarı kırarız olmadı ya da içeriye sokup barbar yaparız bir şeyler ya. Halletmeye çalışırız. Hero'larımız tamam. Ordumuz tamam. Aa, klan kalesi terste. Klan kalesine bakmayı unuttum. Klan kalesine bakmayı unuttum. Neyse şöyle bir atarız. Aa, iyi bir şey yokmuş.
Vallahi Allah'tan bir şey yok. Keşke kraliçeyle başlasaydım. Lan gitsene oğlum. Bu sefer süreden yemek istemiyorum. Şöyle bırakalım. Şu oyunun sesini kısınca kapanıyormuş. Şöyle indir onu. Gel bana. Oh, zehirin içinde kaldım mı? Öfke mefke atmayacağım abi. Vuramaz zaten o. Ama şimdi tekli cehenneme. Evet. Git oğlum belediyeye. Git oğlum belediyeye. Ya abi Tesla'ların yerini bile ezberledim artık ya. Farklı bir şey. Ba ba ba. Ba ba ba. Ya yer mi bizim gibi delikanlı ya? Vallahi özellik gidiyordu, son anda tuttum. Lan özelliği verdik ya. Neyse, benim kraliçe zaten tekler oraya. Şöyle hibriti saldık. Şöyle şey yaptık. Şurada ilk şifayı kullanalım. Arkadaşlar bu köyün dezavantajı ne? Yani bu saldırının bu köydeki dezavantajı ne biliyor musunuz? Büyülerinizi sizi çok çabuk kullandırmaya yetiyor. Yani bakın, klan kalesinden gelen birlikleri beklemeniz lazım büyüleri kullanmak için. Bak şimdi bak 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 bak, büyük koruyucuya bak ne bastım. Bak bak, üf. Üf. Bir de şöyle biraz öfkelendirelim şurayı. Bak bak bak. Bak hesaba bak. Of. Bak bu köy 3 yıldız olmazsa var ya. Bak duvar kırıcıları bak bırakacaktık. Bak bırakamadık duvar kırıcıları. Al sana duvar kırıcı. Al sana bombe. Üf, köylere bak be. Orduya bak be. Net 3 yıldız ya. Ben size dedim ama. Abi bu ordu şaşmaz. Ya bu düzenle bu ordu şaşmaz. Yani bu ezberledim artık abi. Düzeni ezberledim yani. Hep gelen düzen karşıma. Neyse arkadaşlar. Videoyu uzatmayalım. Siz de sıkılmayın. Lafı daha fazla uzatmadan belediye binası 12.5 hesabına geçiyorum hemen. Belediye binası 13 son saldırımla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videonun içeriği 4, yani 5 hesap normalde de şu anda 4 hesabım var. Diğer hesaplarımın kahramanları yatıyor diye falan videonun başında onları söylemiştim. Atladıysanız tekrar geri dönün. Şimdi son hesabımda arkadaşlar hibrit yapacaktım bütün saldırımı, öyle söyleyeyim ama bu köy yarasaya uygun. Tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Çoklu cehennem olması.
Ama şöyle bir şey. Ben şimdi mesela kahramanlarla şurayı temizleyeceğime inanıyorum. Ejderleri şuradan yapıştırsam Zeppelin ve büyük koruyucuyla beraber belediyeyi alırım. Aynen öyle. Şurada şey var. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Bakın 1, 2, 3 tane sihirbaz kulesi artı bir tane çoklu cehennem kulesi düşmüş oluyor. Evet ya. Ben bunu ejder yarası yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hatta direkt şöyle saldır diyelim gitsin ya. Şimdi hemen de arkadaşlar geldi. Bunda temizliğin güzel olması lazım. Buz golemini saldık. Barbar kralı şuradan atalım. Kraliçeyi buradan atarım. Ne olur biriniz içeri girin be. Bak nereye gidiyor bak. Bebe ejder indir be. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir, mükemmelsiniz. İşte arkadaşlar ejder yarasanın avantajı bu. Ya kraliçem sen gir içeri be kankam be. Kraliçe her zamanki gibi satışta. Ah bir de adam atmış mı sana şeyi? Şuradan da şöyle şeyi yapalım. Şampiyon atalım. Bunda ordunun çok bir önemi yok ya. Bu ejder bizi yiyecek gibi duruyor ama. Şöyle yapsak. Ejder aha çift öfke almış. Biraz büyük oldu ama. Neyse iş yapar ya. Zeppelin çıkarken bastık. Koruyucuya hava patlatıcı vuruyor. Vursun. Hiç mühim değil. İçinden yetilerimiz indi. Mükemmel oldu. Yetiler alacak şimdi. Ejderlerimiz hayatta. Şimdi yarasaları şu noktadan saldım. Hemen ilk dondurma yarasalara vurmadan. Vallahi mükemmel gidiyoruz. Bir dondurma daha yarasalarımız ölmeden. Başka sihirbaz kulesi bir tane daha kaldı. Ama onu da indiririz herhalde ya. Aha ejderleri indirdi. Bakın büyü arttırdım ya. Vallahi büyü arttırdım. Şunu da şöyle atalım.
Arkadaşlar Ejder Yarasa'nın avantajı ne biliyor musunuz? Bir köşeyi hero'larla, kahramanlarla temizledikten sonra bir de eğer yarasalarınızı hayatta tutabiliyorsanız köy direkt 3 ya. Tek avantajı o. Ben belediye binası 14 hesabımda efsane ligde bile arkadaşlar Ejder Yarasa kullanıyorum. Hibrit Ejder Yarasa, dede yürüyüşlü yeti saldırıları kullanıyorum. Tek sıkıntısı işte depolara karşı biraz yavaşlar. Bu kadar. Şöyle size göstereyim bakın. Ve arkadaşlar kapanış konuşmasını her zaman olduğu gibi ana hesabımda yapmak istedim. Şöyle göstereyim. Büyük koruyucum, kraliyet şampiyonum ayakta arkadaşlar. Demin saldırı yaptığım köyde saldırıdan sonra hero'larını yatırdım arkadaşlar. Bilginiz olsun, lige kadar onların da hero'ları yok. Diğer KS'de artık bilmiyorum. Sanırım belediye binası 14 hesabımı yani klan savaşını alırım herhalde, öyle yapayım. Neyse arkadaşlar. Bugünkü içeriğimiz 4 hesap 1 ordu olacaktı ki o son saldırdığım ordu Ejder Yarası hem size tanıtmak istedim arkadaşlar, hem de ne kadar güçlü her belediye binasında iş yaptığını göstermek istedim. Hibrit ordusunu size tanıttım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, istediğiniz bir ordu varsa yorumlara bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tekrar söylüyorum, bana destek olmak için kanalıma sadece bir saniyenizi ayırarak abone ol butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
You bring me comfort to my soul.